Evet arkadaşlar, bugün sizlerden gelen görevleri yapacağız. Birincisi bir ile birinci ol. Ve bu arada arkadaşlar cezalı olacak. Aslında ben bu videoyu çektim ama yayınlayamadım. Çok uzun olmuş. O yüzden bunu biraz daha kısaltacağız bugün. Yani o yüzden giriyoruz. Birincisi gene ile şey ol. Birinci ol. Ay pardon, bir ile şey ol. Birinci oldu. Hemen yapalım. Cezaları ben gerçekten çekmiştim. Ama yayınlayamadım maalesef. Ve mücevher almıştım 19 elmasa, onu söyleyeyim bir görevinde. Ve 107 böyle neydi? Bir mücevher almıştım dükkandan. Ama gerçekten aldım. Gerçekten almıştım. Yani. Birinci olamadık. Mücevheri alıyoruz. Yani aldık aslında. Ama maalesef yok.
Dükkandan gerçekten almıştık. Yemin ederiz. 19 elmas almıştım ve hatta 4 elmasım var. Ve o cezamızı çektik. Ve bir sonraki ise gene ile birinci ol. Aslında yani gene değil mi okunuyor hatırlamıyorum çünkü. Unuttum. Yorumlara yazarsınız. Yanlış okudum diye.